Quoz Sanat Festivali Dubai'ye geri döndü. Genelde her yıl yapılan özgür festival, canlı müzik, performans, sergi, sokak yemekleri, etkileşimli sanat ve sağlık uygulamalarının karışımından oluşuyor. Alserkal'de yapılan festival yoğun programıyla herkesin ilgisini çekebilecek bir şeyler sunuyor. Bahçede yapılan yoga ile yogiler sabah seanslarını açık havada yapmanın keyfini sürebiliyor.
So we are all about bringing people together with the same passion, and that is obviously yoga.
Tek amacımız insanları aynı tutku etrafında bir araya getirmek. Bu da anlaşıldığı üzere yoga.
And that's what we love about the Art Fest, because it brings in together so many people that might not heard about yoga just yet.
Quoz Festivali'nde sevdiğimiz şey de bu. Yoga hakkında hiçbir şey bilmeyen insanları da buraya toplayabiliyor. Bu da onların ve bizim bu tutkuyu paylaşmamıza ve daha büyük, daha güçlü bir topluluk haline gelmemize yardımcı oluyor.
And this is an opportunity for them and us to share this passion with others and create stronger and bigger community. Alserkal is all about different concepts and different concepts of businesses and passions of people and founders.
El Serkal'in temeli farklı işlerden, farklı tutkulardan konseptleri, insanları, kurucuları bir araya getirmeye dayanıyor.
So for us, it's a great opportunity to find new customers and new students that might turn into yoga.
Bizim için de bu yeni müşteriler bulmak ve yogi olabilecek yeni öğrenciler bulmak için büyük bir fırsat.
For me, it was the first time I've done open air yoga in Dubai, and I think this is such a fantastic start to the, uh, the festival.
Dubai'de ilk defa açık havada yoga yaptım ve bence festivale harika bir başlangıç yapmış oldum. Burası çok güzel bir yer çünkü her yerde galeri, her yerde sanat var. Tamam, yılın başka zamanlarında böyle oluyor fakat şimdi çok daha fazla insan ve eğlence var.
I've decided to come here today because uh, we like Al Serkal Avenue.
Bugün buraya gelmek istedim çünkü El Serkal'i seviyoruz.
So we come here from time to time, and it's a good, good time to bring a child and uh, look at galleries and do some activities together.
Zaman zaman buraya geliyoruz ama şu an bir çocuğu getirmek, sergileri göstermek ve aktivitelerde bulunmak için en iyi vakitlerden biri.
Bu senenin teması Yürüyen Rüyalar. Organizatörler bu sanat merkezini zamanda asılı duran bir alan olarak tasarlayarak ziyaretçileri gün içerisindeki hayallerde uyur gezerlik yapmaya davet ediyor. En ilgi çekici eserlerden biri ise İngiliz sanatçı Luke Jerram tarafından hazırlanan yedi metre çapındaki Gaia. Eserde NASA tarafından çekilen yeryüzü fotoğrafları toplumsal ayna vazifesini görüyor.
The festival is a celebration of arts and culture from the region.
Festival bölgedeki sanat ve kültürü harmanlıyor.
There's contemporary dance, art installations and galleries, and vendors which support independent businesses.
Burada modern dans, sanat enstalasyonları, galeriler ve bağımsız işletmeciler bulunuyor.
There's over forty thousand guests expected to attend over the course of the next two days.
İki gün içerisinde festivale kırk binden fazla ziyaretçinin katılması bekleniyor. Çocuklardan yetişkinlere, el sanatlarından müziğe, festival standları aynı zamanda neşeli bir panayır havası sunuyor. Ayrıca tüm festival alanı evcil hayvanlar için de hoş bir atmosfer sağlıyor. Cave bir dizi çevreci ve yaratıcı ürünler sunuyor ve ekip bu tarz etkinliklerin işlerinin çok açtığını vurguluyor.
For us, it's all about spreading the word about what we do and having more people kind of join in the community.
Bizim için önemli olan neler yaptığımızı daha çok insana duyurmak ve topluluğumuza daha çok insanın katılmasını sağlamak.
So things like these events like that bring people together, and it kind of allows us as a platform to bring forth what we do and to present it to the world in a more sustainable format.
Bu tarz kalabalıkları bir araya getiren organizasyonlar faaliyetlerimizi, ürünlerimizi daha çevreci bir şekilde dünyaya sunduğumuzu gösterebileceğimiz platformlar oluyor.
Yeah, so Cave is literally a cave. So it's kind of like a hidden gem that nobody really knows of.
Evet, Cave aslında İngilizce anlamındaki gibi bir mağara.
And once you come here, you always come back. It's, it's guaranteed.
Kimsenin bilmediği gizli hazineler saklı.
But to get that fact is really nice.
Bir kere geldiğinizde hep gelmek istiyorsunuz.
And to see people come in and actually be curious about what we do uh, is a good thing, because we actually serve curious minds.
Bunu garanti ediyoruz. O yüzden daha çok insana ulaşmak ve daha çok insanın ne yaptığımızı merak etmesi çok güzel bir şey.
That's why we're here.
Çünkü biz meraklı zihinlere hizmet ediyoruz.
Yeah, I mean, there is that, but there's also a huge soul. And there are people like us who care about community and building ethical practices and bringing people together and kind of pushing the, pushing the needle further towards a better life.
O nedenle buradayız. Bunun yanında bizim gibi etik uygulamalara önem veren ve daha iyi bir dünya için iğneyle kuyu kazan birçok kişi olduğunu da biliyoruz.
Alserkal'in tam zamanlı sakinlerinden biri de bölgeden ve dünyadan bağımsız filmleri perdeye yansıtan Sinema Akil.
It's actually a unique place, uh, like no other in the U A E. It was the first art house cinema uh, in the region, uh, and we, um, you know, bring films that um, um, are not usually filmed in or screened in, in multiplex cinemas.
Burası Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulamayacağınız eşsiz bir yer. Bölgedeki ilk sanatsal sinema salonu. Biz genelde diğer ticari sinemalarda vizyona girmeyen filmleri getiriyoruz.
So it's a platform to really uh, support and push um, filmmakers and directors, upcoming ones from around the globe or uh, uh, locally or regionally.
Yani dünyadan, bölgeden ya da yerelden gelen yapımcıları, yönetmenleri destekleyen bir platformuz. Bunun gibi aktivitelere ev sahipliği yaptığımız için de gurur duyuyoruz.
Uh, and we, um, you know, uh, we are proud to be a home for these activities.
Sinemada aynı zamanda Çayvala isimli eşsiz, otantik bir çay tecrübesi sunulan bir proje yürütülüyor.
चाय वाला चाय कड़क मसाला green tea Darjeeling silver matcha चाय कड़क ला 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 कड़क कड़क।
İki gün zarfında Quoz Festivali Dubai'deki sanat ve kültür dünyasına ışık tutarak şehrin bir başka yüzünü ve sunduklarını gözler önüne seriyor.